Merhaba arkadaşlar. Diğer dersimizde fiziğin doğası ünitesini görmüştük. Bu dersimizde yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fiziksel bir büyüklüğün ölçülmesi, o büyüklüğü ölçmek için belirlenmiş olan standart bir ölçü ile kıyaslanarak yapılır. Her fiziksel büyüklük için belirlenmiş olan bu standart ölçüye o büyüklüğün birimi denir. Ahmet burada bardaktaki suyun sıcaklıklarını ölçtüğünde ifade etmiş olduğu santigrat derece sıcaklığın birimidir.
Peki öğretmenim, fiziksel büyüklük tam olarak nedir?
Evet, fiziksel büyüklük, fizik bilimiyle ilgili bilimsel bilgilerin tanımlanmasında kullanılan büyüklüklerdir. Tabii bizlerin bunları ifade edebilmesi için nitel ve nicel gözlemlerin yapılması gereklidir. Biz fizikteki büyüklükleri temel ve türetilmiş büyüklükler olarak ikiye ayırırız. Temel büyüklükler kendi başına ifade edildiğinde bir anlamı olan büyüklüklerdir. Türetilmiş büyüklükler ise başka büyüklükler yardımıyla ifade edilebilen büyüklüklerdir. Şimdi bazı temel ve türetilmiş büyüklükler ve bu büyüklüklerin birimlerini uluslararası birim sisteminde inceleyelim. İlk temel büyüklüğümüz uzunluk, birimi metre ve küçük m harfiyle sembolize ediyoruz. Diğer temel büyüklüğümüz kütle, birimi kilogram ve sembolü çizelgede görüldüğü gibi. Zaman, birimi saniye ve küçük s harfiyle gösteriliyor. Elektrik akımı, birimi amper ve sembolü büyük A harfi. Sıcaklık, diğer temel büyüklüğümüz, birimi Kelvin ve K harfiyle sembolize ediliyor. Diğer temel büyüklüğümüz madde miktarı, birimi moldür. Işık şiddeti, diğer temel büyüklüğümüz ve birimi kandela.
Türetilmiş büyüklüklerimiz kuvvet, birimi Newton ve sembolü. Bir diğer türetilmiş büyüklüğümüz enerji, birimi Joule'dür ve sembolünü görmekteyiz. Türetilmiş büyüklüklerimizden bir diğeri de hızdır. Birimi metre bölü saniye ile ifade ederiz ve bu şekilde de sembolize edilir.
Öğretmenim, fizikteki büyüklükler sadece temel ve türetilmiş büyüklükler olarak mı ayrılır?
Hayır Ayşe, biz fizikte büyüklükleri aynı zamanda skaler ve vektörel büyüklükler olmak üzere ikiye ayırırız. Skaler büyüklükler bir sayı ve bir birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükler bir sayı ve bir birimin yanında ayrıca yönünü de belirtmemiz gerekir.
Öğretmenim, daha iyi anlamamız için örnek verebilir misiniz?
Evet Ahmet, örneğin yüz kilometre bölü saat bir arabanın hızını ifade etmemizde yeterli olur mu sizce? Hayır, bunun yanında arabanın yönünü de belirtmemiz gerekir. Bu bir vektörel büyüklüktür. Ama kütlemizi ifade ederken herhangi bir cismin kütlesi için beş kilogram ifadesi yeterlidir ki bu da skaler bir büyüklüktür. Şimdi sizlerle temel ve türetilmiş büyüklükleri skaler ve vektörel büyüklük olup olmadıklarına göre sınıflandıralım. İlk örneği ben yapacağım. Uzunluk bir birim ve bir büyüklükle ifade edildiği için skaler bir büyüklükken, kuvvet bir büyüklük ve bir birimin yanında yönlü de bir büyüklük olduğu için vektörel bir büyüklük olarak ifade edilir. Ahmet, sen kütle, zaman, elektrik akımı ve enerjiyi çizelgede sınıflandırır mısın?
Tabii ki. Kütle bildiğimiz gibi skaler. Zaman tabii ki. Elektrik akımı da aynen o şekilde.
Evet.
Enerji de böyle.
Evet, teşekkür ederiz. Ayşe, sen de sıcaklık, madde miktarı, ışık şiddeti ve hızı tabloda sınıflandırır mısın?
Tabii. Ee, sıcaklık, madde miktarı ve ışık şiddetinin herhangi bir yönü olmadığı için skalerdir.
Güzel.
E, hızın ise bir yönü vardır. Bu yüzden vektöreldir.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kütle birimi gramın alt ve üst katları vardır. Şimdi kütlenin alt ve üst katları birbirine şu şekilde dönüştürülür. bir ton bin kilogram, bir kilogram bin gram, bir gram bin miligram, bir kental yüz kilogram olarak dönüşüm yapılır. Şimdi örnek bir dönüşüm işlemi yapalım. Kütlesi sıfır virgül kırk beş kilogram olan bir futbol topunun kütlesini gram olarak ifade edelim. Bu işlemi Ayşe sen yapar mısın?
Tabii. sıfır virgül kırk beş kilogram eşittir sıfır virgül kırk beş çarpı bin gram. O da eşittir dört yüz elli gram.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bir ölçme işlemi yapalım. Ahmet sen fizik kitabının en, boy ve yükseklik değerlerini cetvel ile ölçerken Ayşe sen de Ahmet'in bu ölçme işlemini ne kadar sürede gerçekleştirdiğini saatinle tespit etmeye çalış.
Ayşe başlıyorum. En on sekiz santimetre, boy yirmi altı santimetre, yükseklik ise iki santimetre.
Evet Ayşe, ne kadar sürede ölçme işlemini gerçekleştirdi?
on saniye sürdü.
on saniyede.
on saniye.
Evet arkadaşlar, uluslararası birim sisteminde uzunluk birimi metredir. Bazı uzunluklarda ölçüm sonuçlarını ifade ederken metre kullanmak uygun olmaz. Bu gibi durumlarda ya çok küçük ya çok büyük sayılar kullanmak gerekir. Bu durum diğer fiziksel büyüklükler için de geçerlidir. Bu amaçla büyüklük birimlerinin alt ve üst katları tanımlanmıştır. Örneğin bu tablodan yararlanarak uzunluk birimlerinde birim dönüştürme işlemi gerçekleştirelim. bir kilometre bin metre, bir metre on desimetre, on desimetre yüz santimetre ve yüz santimetreyi de bin milimetre olarak ölçebiliriz. Zamanın alt ve üst katları birbirine şu şekilde dönüştürülür. bir saat altmış dakikadır.
bir dakika altmış saniye olarak dönüşüm yapılır. altmış dakikada üç bin altı yüz saniye olarak ifade edilir. Evet arkadaşlar, biraz önce Ahmet kitabın boyutlarını ölçmüştü. Aynı işlemi Ayşe sen de gerçekleştirebilir misin?
Evet. En on sekiz santim,
Evet.
boy yirmi beş santim
Evet.
ve yükseklik bir nokta sekiz santim.
Evet. Bulduğunuz sonuçları karşılaştırır mısın Ahmet?
Benim bulduğum boy ve yükseklik Ayşe'ninkinden farklı.
Peki aynı ders kitabının boyutlarını ölçmenize rağmen neden farklı sonuçlar buldunuz?
E, sonuçların farklı olması Ahmet'in cetveli tutuşundan ya da e, değerleri farklı okumasından kaynaklanıyor olabilir mi öğretmenim?
Peki hangimizin bulduğu sonuç doğru?
Hanginizin sonucunun doğru olduğunu bilmiyorum fakat her ölçmede hata olabilir. Ölçmede hata, ölçme sonucu ile gerçek değer arasındaki fark bize ölçmede hatayı verir. Ölçmedeki hata, ölçme yönteminden, ölçümü yapandan, ölçüm aracından veya ortamdan kaynaklanabilir. Bu dersimizde fizik bilimini tanımlayarak fiziğin uğraş alanlarını, fizikteki büyüklükleri ve ölçme yöntemini öğrendik. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.